Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes.
Sizlere Minecraft Egg Wars oyunuz Egg Wars'ın ilk bölümündeyiz. Yeni serimiz. Bu seriden daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve şu anda 5 ya da 10. denememiz oluyor. <laughs> Hemen hemen. Öyle. Bu arada ayrı takımlara geldik. Son anda girdik ve ikinci saniye kala takımlara giremedik. Biz de zaten her bulduğumuz yere girdiğimiz için şu anlık. Öyle yani.
Abi şu anda manyak şey kasıyorum ha.
Ne?
Aydın.
Tamam. Bu arada sana gülmedim.
Ya.
Şu anda hayvan gibi FPS drop.
Zahmet olacak ama.
Zırh mırh falan ben yaptım abi.
Kanka nasıl geliştiriyoruz ya? Ha geliştirdim az önce. Tamam.
Ve senin yüzünden benimki kastı.
Oğlum vallahi billahi. Adamlar alıyor da alıyor. Alıyor da alıyor. Güvenemiyorum. Kanka silah kaç, ay, kılıç kaç şeyle yapılıyordu? Ayrımda.
32 galiba.
Oha. 5'te yapılıyor benim bildiğim ama.
Ha 5'te tahta.
Tahta yap. Neyse kanka şu aşamalık. Şu aşamada tahta. Adamsın papa. Yürüyün gari. Gari.
Kanka sen YouTube'dan para kazanmayı aktifleştirdin mi?
Evet.
Kaç dolar kazandın?
Sıfır. Daha bakmadım. Yani kazanmış olsam kuruş falan
Bende 0-1 var. Bende 0-1 var.
kazanmışımdır abi. Ben İspanya'dan da izleniyorum. Ha.
Ha?
Bir kuruş.
Beni Arabistan'dan mı ne izliyorlar?
Ben İspanya'dan
Böyle C şeklinde böyle yamuk bir tane C var böyle yarım aya benzeyen.
aynen ben de izleniyorum kanka.
He?
Arap birlikleri. Arap Evet.
Sen bana abone misin? Ben de sana.
Oha aşağı attım ama gemi gidecektim atmamışım.
Abi. Kanka korumak ne demek?
Korumak İngilizce'de mi abi?
Aynen.
Kanka İngilizcem 5 ama bilmiyorum koruma.
Armor yazdım.
Defense abi base defense gibi bir şey yaz. Anlaşılır yani.
Obsidian Egg Armor yazdım valla. İngilizcem çok iyi oldu.
Oğlum ne yaptın lan?
He?
OSB
Ha adam ok dedi anlıyor. Dilimden anlıyor.
anladım.
Adam dilimden anlıyor. Demek ki adam da Türk.
Bence de abi. Bana Türk olabilir. Güvenemiyorum.
Bence Türk. Benim dilimden anlaması için böyle kötü bir İngilizceyle muhtemelen Türk olması lazım.
Abi biz neyiz? Ben sarı mıyım?
Bulamıyorum.
Man.
Acemixlik yaptım.
Abim pro. Ne? Ha bir tane adam direkt elenmiş lan.
Kanka nereden şimdi?
Red elenmiş.
Oha lan valla.
Sen sarısın.
Ben sarayım, ben sarayım.
Abim pro yeşil.
Oha lan adamlar geliyor.
Dikkat et.
Öldüm lan. Abi ben base'de duracağım galiba.
Ben de.
Galiba değil, base'de duracağım.
Helal. Ben şu an böyle...
Kanka sen nesin? Yeşil misin?
Ben de aşağı düşüyorum lan. Bizim adamlar şu anda golda çömeldi ya.
20 olunca abi ben bir sürü gol
Kuluçkaya yattı bizimkiler.
abi bizde o kadar çok şey var ki.
Ne?
Gold düşkünü. Ay gold demişim. Iron düşkünü. Adamlar 5 dakikada bir şey geliyor. Aşağı iniyor. Tabii onları görmem için benim de orada.
Kanka bizim yumurta kırıldı.
Ciddi misin?
Hayır.
Bence de. Kanka şöyle şeyler. Her ciddi misin dediğimde hayır diyişim var ya.
<laughs>
Oha lan ben şey diyecektim abi. Ben almayacağım diyecektim ama silah almayacağım diyecektim. Yani silah dediğim benim
Ya kılıç işte.
kılıç. Silah diyeyim yani silah. Ne lan silah bu? Nasıl bir şey lan bu benim?
Tamam.
Silah. Yani onun ismi silah.
Bize yalnız adam geldi, geldiği gibi düştü.
Oha. İzledim. Abi biz ortaya öyle bir gerçek bir yol yapmışız ki abi anlatamam.
Gerzek.
Vallahi gerçek.
Sen bir de bizimkine bak. Bütün adamlar şu an bize geliyor. Hı, bizim adam makro ya da hack.
Oha lan adam. Ne? Beni öldüren kanka var mı?
Bizim seni öldüren adam ya makroydu ya hackti. Bu arada senin saldırdığın takım biziz.
Ne? Yeşil misin?
Senin az önce saldırdığın takım bizdik.
Oha sen yeşil misin?
Aynen.
Oha.
Ben şu an bir tane takıma gidiyorum. Ama kim bilmiyorum. Ben şu an kırmızıya gidiyorum.
Kanka kırmızıya serbest. Kanka yine ittifak kuralım mı? Çok komik yapıyorduk. Kanka ittifak kuralım mı?
<laughs> Fark etmez bana.
Ya ama bana da fark etmez de. Kursak mı acaba?
Kuralım mı?
Olay alır mıyız? Tepki almazsak kuralım bence.
Tamam gel.
Hadi.
Ya abi ya video dışında mı yapsak onu? Çünkü tepki alabiliriz.
Yani haklılar. Yani haklılar çünkü.
Aynen. Egg var şimdi abi. Madem ayrı takımlara girdik niye team oluyoruz?
Aynen aynen. Tamam team olmayalım. Ya ek versem Survivor olsa hadi neyse de.
Hani Survival Games'te olur da. Hani
Yani Survivor'da team olmayan yani.
<laughs> oyunu silsin.
Aa eksik yani vurma vurma vurma. Tamam tamam. Birbirimize vurmayalım ama şey yapmak var.
Kanka makro adamı mı öldürdüm? Öldüremedim.
<laughs>
Abi ya çok fazla eşyam gidiyor benim.
O zaman o kadar fazla eşya alma.
Çok zekisin adamım.
Abi biliyorum.
Biliyorsun.
Abi. Maviden bir tane adam hacker. Ben neydim lan? Ben yeşilim. Vaa! Ben yeşilim. Ama ben nereye gidiyorum? Kırmızı. Kırmızılar zaten güçlü.
Kanka var ya bizim takımın bilmeyeceği bir şey yap.
Kanka kırmızıya gelsene. Kırmızıda ittifak kuralım.
Kanka gelemem. Kanka bizimkileri kırmaya çalışma. Tamam mı?
Tamam kırmızıya gel, ittifak kuralım. Ben buradaki diamond'ı da çalıştırdım.
Bekle.
<laughs> Çok pis troll olacak yalnız. <laughs>
Aynen ya. Ben
Kanka ortadan biraz diamond çalıp gel.
bekle abi, ben şu anda şey yapacağım. Kazma yapacağım.
Biz beyler şimdi tepki alırsak da alalım. Bir şey olmaz. Yani alt tarafı bir tane videoda tepki alacağız ama.
Ben yorumları
Ama işte izlenmemiz falan da düşebilir ya da like'larımız. Ondan dolayı özür dileriz şimdiden. Biz böyle ayrı takımlarda yani son dakikada takım seçiminde eğer birlikte olamazsak şey yapıyoruz.
İttifak.
Aynen ittifak kuruyoruz. Öyle yani <laughs> yanlışlıkla birbirimize vursak da yani yapacak bir şey olmuyor zaten.
Aynen.
Kanka gel.
Kanka var ya ben bizimkilerden haberleri şey kurdum ben.
Ne kurdun?
Iron.
Kanka şey 5 tane diamond lazım, getirir misin?
Bizimkilerden habersiz iron kurdum. Salaklar fark etmiyorlardı.
Kanka red'e gel, red'e bak, ben burada diamond'ı çalıştırdım, gel.
Bekle abi, tamam bekle. Tamam dur bir saniye abi. Abi ben bir şey zırh çektim.
Bizim adamlar bence beni arıyor. Bu arada böyle jitter'ımı bayağı bir geliştirdim olayı.
Ben bir zırh çektim abi kendime.
Aa blue elendi.
Aa!
Siz değilsiniz ama. Gel gel.
Yapma ya.
Ama siz değilsiniz abi. Bizim.
Kanka teke tek mi kaldık şimdi biz?
Hayır.
Abi ha.
Olsun, ben seni öldürmem.
Abi ben ne yaptım?
Hii! Ne yaptın lan?
Oğlum ya çok kötü bir şey yaptım. Tüm şey.
Kanka çabuk red'e gel. Diamond şu an ikinci seviye.
Kanka gelemem ki. Kanka tamam boş ver, Diamond'ını yerim şimdi sana. Ben bizimkilerden habersiz iron çalıştırmış adamım ya.
Hadi Iron neyse de abi. Yani Diamond. Boru mu? Boru mu şimdi Hasan abi yani? Ah red geliyor.
Kanka,
Bu sen misin?
bize mi?
Hayır bana. Benim ikimizin gizli ittifakına red geldi. O hacker abi, sizin red niye hacker? Sizin takım niye hacker?
Ne?
Sizin takımda hack var.
Ciddi misin?
Evet.
Kim kanka? Türkse hack'tir.
Joe Winner.
Güvenemiyorum.
Hatta benim gizli ittifakımı buldu ikimizin.
Ben ittifakım var mı sende şu anda?
He?
Şu anda ittifakımız yok ki. Nasıl biliyor?
He?
Şu anda ittifakımız olmadığı için nasıl biliyor bizi?
Bilmiyorum da.
Hop, şöyle ben videodayım değil mi? Aynen. Facecam.
Kanka greenler ya, hayatta siz greensiniz değil mi?
Aynen.
Ben reddeyim abi şu anda. Sen neredesin?
Helal. Ben de geliyorum kanka red'e. Sizin abi bizim salak adamlar ortayla yollarınızı kestiler.
O sarı var kanka. Aa, Diamond 20. seviye lan.
Kanka bize doğru yol yapmaya başla ortadan, ben de size aslında ben red'e doğru yol yapacağım. Ondan sonra kırarız.
Of. Kanka şu anda elimde harika mallar var efendim.
Kanka red acaba nerede? Ben bir çanklarımı 32 yapacağım. Red'e bakacağım.
Kanka sende Optifine mi var? Blue lan bizde.
Hayır.
Aa, Blue'yu bir öldürmüşüz kanka.
3 2 kişisiniz değil mi siz orada? He?
Aha, hayır abi. Yok.
Kaç kişisiniz?
Sadece ben varım.
Red'de değil mi?
Evet.
Kanka ortaya doğru ben yol yapacağım da sen de bir ortaya gelsene.
Ortadayım tamam.
Kanka bize doğru yol yapabilir misin?
Aha. Abi bizde adam. Abi bize. Abi ben ortadayım şu anda.
Helal. Bizim adam şu anda benim yolumu kırmaya çalışıyor.
Abi gel mavileri yok edelim. Diyeceğim de onlar zaten yok oldu.
Kanka ben ortadayım.
Abi bizimki kırıldı.
Tam tam çok bizim gizli yere gel.
Kanka ben ortadayım gel.
Ben de.
Kanka hadi. Kanka çabuk.
Kanka mavi bize doğru geliyor. Sana doğru geliyor mavi. Arkanda. Kanka gizli ittifakımız nerede?
Kanka hadi öldürelim adamları.
Arkandayım.
Abi o mavi beni öldürdü. Ya bence bunu koyalım kanka. Bu güzeldi, siz kazandınız. Kanka hadi kapışıyoruz şu anda. Öldürdü seni.
Olsun olsun olsun.
Neyse
Bizim adam kuluçkaya yattı ya feci.
kanka bizimki galiba şey ya, hack. Oha lan şunun bizim şeye bak. Kurduğumuz köprüye bak. Köprü köprü değil, İstanbul Boğazı.
Ya bizim adam burada. Sinir oldum bizim adama.
Kanka AxLe GaMinG şu anda seni izliyorum abi.
Tamam. Acaba burada meclis... Çok yaşa.
Arkadaşlar. Efendim abi.
Çok yaşa.
Bir şey diyordun sen. Tam bir şey diyordun. Acaba bizim ama acaba bizim dedim.
Çok yaşa demiştim. Kanka.
Şş, oğlum.
Kanka bizim adım saklı. Oo kanka bizim Kaan Bedir. Aa öleceğim için yazamıyorum.
O yazabiliyorsun abi.
Yok ben yazamıyorum. Aa yazdım mı?
Bak ASD yazdım, bize de geldi.
Aa ben Kaan aferin yazamıyorum lan.
Ben şu an lag'a girdim galiba. Yok. Ya 10 tane diye istiyorum ya. Çokmuş ya istiyorum ben. Kürt gibi konuştum ama olsun.
Kaan aferin yazdım. Abi Kaan bizim çok zeki ya. Kaan aferin.
Ne kanı abi Kaan?
Abi adam zeki bir kere.
Niye?
Kanka sen videoda mısın şu anda?
Evet.
Tamam. Videoda olsaydı.
Ne yapıyor?
Ne yapalım işte mal.
Ne yaptığını bir söyle.
Abi saklanıyor.
Hı. Ne diyorsun abi?
What dedin gülüm? What dedin? Kaan'a blok atıyor. Adam orada Kaan abi Kaan orada kalmış lan. O yüzden çıkmıyor.
Kaan yerde mi?
Saklanmıyormuş lan. Kaan abi Kaan böyle şeylerde yeşil yerlerde falan kalmış.
12 dia.
Kaçamıyor ya. Kaçamıyor ya o yüzden.
Tamam, şu anda diyalar bana geliyor. Çok güzel.
Kanka bizimkiler red'e gidiyor.
Şu anda gelmiyor ama.
Kanka ne?
Ya yok bir şey, tamam. Kanka.
Niye gelmiyor?
Abi diamond vermiyor bu. Ya o zaman yürü git. Allah'ım. Diamond. Sword. Craft. 4 dia. Var 4 dia atsın da 12 olsun. Sen kimle sohbet ediyorsun abi? Abi Bedir falan Türk mü?
Abi şeyle ya Kaan Bedir'e laf söylüyor mu? Bedir Türk lan. Kaan Bedir ismi. Türk de Türk olduğuna emin değilim lan. Hiçbir şey yazmıyor, konuşmuyor, hiçbir şey yapmıyor, size saldırmıyor. Türk dediğim biraz deli, deli coşkulu olur oğlum.
Aynen.
Ölümü göze alır.
Mesela sen.
Coşkulu olur Türk dediğim.
Noobs dedi lan bize. Noob. Kanka sizin, benim adam sizin orada. Yani söyleyeyim de.
Nasıl?
Ajanslık yapıyor.
Neresinde?
Vallahi onu söyleyemem işte.
Çünkü burada değil.
Yıllar yıllar ararsan bulamazsın kanka. Öyle bir yerde ki.
Kanka ne?
Adam öyle bir zeki ki kanka.
Kanka ya söyle hadi.
Of. Kanka söyleyemem maalesef.
Niye abi?
Videodasın çünkü. Of of hadi lan hadi. Hadi oğlum ya. Niye bekliyorsun ya? Of kanka var ya sen hayatta bulamazsın.
Yakın mıyım peki şu an ona ben?
Vallahi söyleyemem. Oğlum adam çok zeki lan.
Cimri.
Adam çok zeki ya.
Yumurtaya yakın mı? Bari onu söyle.
Yumurtaya yakın kanka, bayağı bir yakın. Oh, oh my god, oh my goodness. Oh my goodness.
Ya kanka hadi söyle.
Ama adam çok pro söyleyemem. Aha kırıyor. Kırıyor. Kırmadı. Ya oğlum ya. Oha adam çok iyi saklanıyor.
Ya bak abi deli gibi yumurtanın içi içe mi şu an yumurtayla?
Vallahi çok yakın.
Abi nerede var şu an çok merak ediyorum.
Abi var ya asla bulamazsın asla.
Yaklaştım <laughs> bari onu söyle.
Abi yaklaştım, birkaç blok var ama yani asla bulamayacağım bir blok.
Yukarılarda mı?
Siz biraz zeki olsaydınız kanka.
Peki yukarılarda mı?
Yok kanka yukarıda da değil. Kanka bizim adam hack ama.
Kaan mı?
Hayır.
Joe Miller.
Aa, o işte.
Yukarılarda o mu? Bari onu söyle lan.
Kanka şekil değiştirebiliyor adam.
Nasıl şekil değiştiriyor?
Adam şekil değiştirebiliyor kanka. Kanka küp oluyor adam.
Ya eminim öyledir.
Kanka vallahi inanma.
Abi sen niye benimle dalga geçiyorsun, bana onu söyle.
<laughs> Kanka bak vallahi kıracak göreceksin.
Abi bari ipucu ver.
Kanka vallahi ipucu pazarda. İpucu yüncüde.
Çok komik.
<laughs> Oğlum vallahi kıracak haberiniz bile olmayacak.
Ya abi bak nerede olduğunu söyler misin?
Söylüyorum.
Aa, delendiriyor abi beni. La bebe bu çocuk nerede? Atlarda mı?
Ben Hacker.
Ne?
Asyo Hacker dedi lan çocuk.
O ne lan?
Aa, burada hacker. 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 You don't hacker. Kanka?
Hı.
Beni birisi arıyor.
Abi bak çabuk söyle de video render iz bana girecek.
Kanka yok tamam, sizin adada değil. Sizin adada değil. Sizi korkutmak için söyledim.
Aa, redde.
Evet Red'de abi.
Hacker mı peki o?
Kanka Red'de sizin adam var. Şimdi var ya. Sizin adamı öldürecek. Kanka bizde diamond var. Adam hacker gibi bir şey. Ya da çok pis mal. Öldük.
GG. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.